Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Borsada düşüş sürecek mi? Biliyorsunuz geçen haftalarda 8400 üzerinde, hatta o bölgede bir savaş vardı diyebiliriz. Bir ara 8400'lerine gitti, tekrar 8300'lere geldi, 8200'lere geldi. Şimdi de 8100 bölgelerine doğru bizi gerilettirdiler sevgili dostlar. Peki biz uyarı yaptık mı daha önce? Tabii ki yaptık. Ne dedik? 3 hafta önce dedik ki risk kontrolü dedik. Evet, risk kontrolünü yaptınız mı sevgili dostlar? Size bir öğretmen gibi davranıyorum, kusura bakmayın ama sonuçta beni takip eden insanları ben burada ne yapıyorum? Bilgilendiriyorum. Onların kötü duruma düşmesini istemiyorum. Çünkü takipçilerime gerçekten önem veriyorum. Ve bunu her kanalda da göremezsiniz. Risk kontrolünü yapın dedim arkadaşlar. Evet, o beni dinleyenler, risk kontrolünü yapanlar şimdi ne oldu? Şimdi mutlular. Piyasa düşse de mutlu çünkü yeni fırsatları değerlendirecekler. Yeni fırsatlara girme şansları olacak. Çünkü risk kontrolleri var. Risk kontrolünüzü nasıl yaparsınız bilmem. Sağlam hisselerde mi bir portföy ayırırsınız? Yani portföyünüzün bir bölümünü sağlam hisselere mi kaydırırsınız? Veya bir bölümünü nakite mi kaydırırsınız? Veya bir bölümünü dövizde mi tutarsınız? Altında mı tutarsınız? Bu sizin tercihinizdir ama sonuçta bu da bir risk kontrolü diyebiliriz arkadaşlar. Benim yaptığım şey, ben bu riskleri fark ettiğimde ne yaptım? Bir bölümünü portföyümün sağlam hisselere kaydırdım sevgili dostlar. Çünkü sağlam hisseler piyasa riskine karşı dayanıklı olabiliyor. Şu anda da bizim yaşadığımız piyasa riski. Evet, çünkü niye piyasa riski? Çok fazla yükselmiş hisseler var. Çok fazla şişmiş çarpanlar var. Hisse çarpanları var. Ve yeni bir bilanço dönemine girilecek. Daha seçicilik ön plana olacak. Ve geçenki videomda da söyledim. Seçicilik dedim önemli olacak dedim. Bakın Twitter'ımda da bunu paylaştım ben. Özellikle paylaştım. Seçicilik böyle dönemlerde önemli. Ne demektir? Sizin seçici davranarak iyi hisseleri piyasa riskine karşı, jeopolitik risklere karşı dayanıklı olan hisselere portföyünüzün bir bölümünü kaydırmanız demektir. Seçici davranmanız demektir sevgili dostlar. Ve mümkünse çok şişmiş, piyasa değeri gereğinden fazla çok fazla yükselmiş hisselere dikkat etmeniz gerekiyor böyle durumlarda. Çünkü piyasa riski var ve jeopolitik risk var. Bakın aslında iki tane riskin içerisindeyiz biz. Hani belki derler ya işte İsrail-Filistin savaşı bizimle bir alakası yok diye düşünebilirsiniz ama arkadaşlar Türkiye'nin burada İsrail'e karşı vereceği tepkiler, açıklamalar ve Amerika'dan gelecek Bize karşı açıklamalar olası jeopolitik risk demektir sevgili dostlar ve bunlara karşı temkinli olmak gerekiyor. Piyasa riski de dediğim gibi çok fazla yükselmiş hisseler var. Fiyat çarpanları çok fazla yukarılara gitmiş hisseler var. Bunlar da bizim piyasa riskimizi ortaya koyuyor. Böyle durumlarda ne olacak? Tabii ki seçici olacaksınız sevgili dostlar. Ve seçici olarak hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle bir teknik anlamda bir değerlendirelim. Ve neler yapıyoruz, nereye gidiyoruz şöyle bir görelim sevgili dostlar. Evet, ben güncel grafiğimi yine açtım ve gördüğünüz gibi biz şu bölgeye önemli bir destek demiştik ve bu destekten aşağı inmesi durumunda dikkatli olunması gerektiğini söyledik sevgili dostlar. Özellikle burada işte bu teknik analiz videolarımıza, teknik analizde videolarımızda yer veriyoruz ki yatırımcılar, beni takipçiler fark etsin arkadaşlar neyin ne olduğunu. Bakın 1500 kırılmış mı? Kırılmış arkadaşlar. Kırıldıktan sonra ne olur artık? Bundan sonra aşağı yönlü baskıların sertleşmesi beklenir. Ve o zaman ne oluyor? Bizim şurada bir desteğimiz var. 7640 bizim desteğimiz artık önemli bir destek arkadaşlar. Ve orta vadede ise hala biz bu kanalın içerisindeyiz. Bakın şurada bir yatay kanalımız var. Ben sarı çizgilerle bunu çizdim ve bu kanalın destek bölgesine doğru geliyoruz. Direncimiz şurada. Her şey bitti mi? Orta vadede her şey bitmedi. Kısa vadede belki evet trend kırılmış olabilir, aşağı doğru düşmüş olabilir ama orta vadede daha olay bitmedi arkadaşlar. Bakın yatay kanalımız aynen yerinde duruyor ve bu kanalın içerisinde hareketler gerçekleşiyor. Ve şurada da önemli bir destek var arkadaşlar. Ondan sonra biz bu haftayı gördüğünüz gibi geçen haftadan aşağıda bitirdik ve dolayısıyla aşağı riskin de burada olduğunu görebiliyoruz. Şimdi hisselere bakalım. Bir de direnç bölgemize bakalım şöyle hemen geçmeden. Direnç bölgemiz yine aynı 8400. Biz 8400 iki defa denedik. Eğer 8400'e bir deneme daha olursa sevgili dostlar, ben artık bir olmadı, iki olmadı, üçüncü de bu iş olur derim. Ve yukarı yönlü hareketlerin artık şu gördüğünüz gibi 8700 direncine bir deneme olabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Bakalım, görelim neler olacak, takip edeceğiz.